Merhaba sevgili Oğlak Burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşım, hoş geldiniz videoma ve kanalıma tabii ki. Evet sevgili Oğlaklar, yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç haftası için şu an karşınızdayım. Katıl butonundan kanalıma destek olan tüm arkadaşlarıma, dostlarıma çok teşekkür ediyorum değerli katkıları için. Ayrıca kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum yazarak da öne çıkan videolar arasına girme şansını elde etmemi sağlayacaksınız. Sevgili Oğlaklar, sizlerin desteği çok kıymetli, çok önemli. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sevgili Oğlak burçları için çeviriyorum fincanı. Siz de dileğinizi tuttunuz umarım. Evet, bakın sizler de görün lütfen. Sevgili Oğlak Burcu, Instagram adresimi vermek istiyorum sizlere. Her gün horoskop, astroloji kahvem. Buradan da beni takip edersiniz. Çok mutlu edersiniz. Evet, yirmi dokuz Ekim'de de çekilişi sonuçlandıracağım. Buradan duyuracağım kazanan arkadaşlarımı. Duygularla çok fazla iç içesiniz bu hafta. Ya çok duygusalsınız sevgili Oğlak Burcu. Çok fazla konuşuluyorsunuz ilişkinizle. Belki o sizi rahatsız ediyor bulunduğunuz yerde, işinizde, okuldaysanız okulunuzda. Hayatınıza çok fazla müdahale edenler var ya da burnunu sokanlar var, bilemiyorum. Çok fazla dedikodunuz yapılıyor. İş yerinizde de konuşuluyorsunuz. Aile hayatınızda da konuşuluyorsunuz. Bir ayrılık mı yaşadınız? O yüzden mi konuşuluyor? Bir evlilik mi bitti, bir ilişki mi bitti? Bu yüzden mi çok fazla aile fertleri, akrabalar, arkadaşlar konuşuyor size? Biten bir ilişki var. Evet, üzgünsünüz. O da üzgün. Bir araya gelme durumunuz var. Hazır mısınız sevgili Oğlak Burcu?
Konuşulmayanlar konuşulacak ikiniz arasında. Üçüncü bir kişi yok artık. Aranızda da yok, etrafınızda da yok. Yalnızsınız. O ve siz. El sıkışıyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Yani hangi konuda anlaşmazlık yaşadıysanız ayrılırken bu hafta o konuyu çözeceksiniz artık. Yüzünüz gülüyor, mutlusunuz sevgili Oğlak Burcu. Gözyaşlarınızı siliyorsunuz artık. Arkadaşlarınız böyle bir örümcek ağı gibi etrafınızı sarmış gibi, farkında mısınız sevgili Oğlak Burcu? Nereye kafanızı çevirseniz bir arkadaşınız size bir yön veriyor, nasihat ediyor, bir şekilde size etkiliyor. Bu zamana kadar hayatınızı en büyük etkileyen arkadaşlarınız yapmış zaten. Ya onlarınla birlikte karar almışsınız ya da onların kararını mı uyguladınız? Onu bu hafta fark edeceksiniz. Kaçırdığınız bir fırsatı da aslında bu hafta daha net göreceksiniz. Onlar yüzünden kaçırılan bir fırsat. Belki ilişkinizde onlar yüzünden bitirdiniz. O da olabilir. Çevreniz yüzünden bitirdiniz. Ve birkaç arkadaşınızla böyle iletişim halindesiniz. Görüşeceksiniz. Söylemedikleriniz, içinize attıklarınızı söyleyeceksiniz. Artık çok önemsemiyorsunuz. Kendinize dönmüşsünüz sevgili Oğlak Burcu. Kendinizin daha önemli olduğunu fark ediyorsunuz. Onlarla bir mücadele içerisine giriyorsun. Bir beyefendi var burada. Sizi çok zorlayan bir arkadaş. Bakın pelerinli. Size aldatmış mı, kandırmış mı, dolandırmış mı? Onun peşine düşüyorsunuz bu hafta. Bakın direksiyonun, direksiyon elinizde. Artık kontrol sizde. Ama ulaşacaksınız o arkadaşınıza. Sizi kandıran ya da dolandıran arkadaşınıza. İstediğinizi alacaksınız ondan. Yani ilişkileriniz, paranız, pulunuz ya da işiniz, gücünüz ya da eşiniz çok fazla konuşuluyor. Çok fazla dile düşüyorsunuz, dillerdesiniz sevgili Oğlak Burcu. Bir sırrınız var. Ya bu o ilişkinizle ilgili sırrınız, ya borçlarınız mı birikti, onunla ilgili bir sır mı?
Bir e, böyle bir kalabalıkta duyacaksınız. Bu sırrı kime verdiniz sevgili Oğlak Burcu? Kendinize özel bir sır paylaşmışsınız birileriyle ya da biriyle. Unutmuşsunuz ama kimle paylaştığınızı. Ama o da başkalarıyla paylaşmış. Duyunca üzüleceksiniz. Piko çıkmış bakın ama düşünmeden hareket etmemeniz gerekiyor. Bu dedikodu yapan kişilerle yüz yüze ol, gelmemek daha hayırlı sizin için. Aile içerisinde sevgili Oğlak Burcu, abiniz mi, ablanız mı, sizden büyük birisi. Onlarla ilgili bu hafta duyacaklarınıza inanmayın lütfen. Bir kadın var çünkü, yani aile içerisini karıştıran bir kadın. Çok fazla konuşan bir kadın. Ailenizi korumanız gerekiyor bu hafta. Dışarıdaki insanlara karşı, dedikodulara karşı sevgili Oğlak Burcu. Çok büyük bir göz çıkmış bakın. Hane üzerinde bu göz. Takip ediliyorsunuz ya da komşularınız da olabilir tabii ki, ya da mahallede oturduğunuz binada kişiler de olabilir. İri gözlü birisi. Sizin ailenizi böyle izliyor ya da takip ediyor. Ve o kişilerle ya da kişiyle büyük bir mücadele vereceksiniz bu hafta. Ya da arkanızdan iş çeviren kişiyi tespit edeceksiniz. Bakın örs var. Bu da sizin ne kadar kuvvetli olduğunuzu gösteriyor. Bu dedikoduların hızını keseceksiniz bu hafta. Damat çıkmış. Bu hafta böyle bir ortamda olacaksınız. Böyle kalabalık bir ortamda. Konuşmalarınız çok fazla kişiyi etkileyecek sevgili Oğlak Burcu.
Elinizde bir mikrofon var. Bir kitle var sizi dinleyen. Bu kitleyle görüşüyorsunuz ya da bu kitleye ulaşacaksınız bu hafta. İstediğiniz bir kitle ya da bir tanınma ya da bir şöhret isteği içerisinde misiniz? Bu fırsat size tanınacak. Böyle ek iş mi yapmak istiyorsunuz? Ya da böyle bir teklif mi gelecek size? Şu an çalışıyorsanız bile ikinci bir iş teklifi size sunulabilir. Ama böyle teknolojiyle ilgili sevgili Oğlak Burcu, e, bilgisayar başındasınız. Buradan yöneteceksiniz ya buradan işlerinizi halledeceksiniz. Bakın oturduğunuz yerden hallediyorsunuz. Birçok kişiyle bakın ağlar kurulmuş ve onlarla görüşme ihtimaliniz çok yüksek bu hafta. Ve sizi e, geleceğinizi e, çok etkileyecek bu ek iş ve sonrasında çok fazla kişi tanıyacaksınız. Farklı farklı yollar açılıyor. Bakın tavşan çıkmış. Sevinçli bir haber alıyorsunuz çok yakında. Ama bakın çevrenizde olup biteni bu hafta çok yakından takip edin lütfen. Çok büyük faydası var. Bu hafta başarı kulaklarınızı çok iyi açmanıza bağlı. Eğer yalnızsanız da çok hızlı bir şekilde aşık oluyorsunuz ama böyle bir iki kişi var. Bu iki kişiyle de aynı anda mı görüşüyorsunuz sevgili Oğlak Burcu? Ve çabuk sıkılıyorsunuz artık. O yüzden çok uzun süreli ilişkiler kuramıyor musunuz? Birden fazla kişi var aklınızda. Bu da sıkıntı yaratıyor tabii ki. Aile içerisinde mi, arkadaş ortamınızda mı çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Çabuk sıkılmanız. Sürpriz bir mektup var size. Birine bir teklifle mi gittiniz? Teklifte mi bulundunuz? O teklif size hızlı bir şekilde cevap olarak dönüyor. Kısa kısa da çok fazla yolunuz var. Her çıktığınız kısa yolda sürpriz haberler alacaksınız. Elinizde telefon bekliyorsunuz zaten.
Yaşam enerjiniz bu hafta çok güzel. Hayalini kurduğunuz, okumak istediğiniz bir bölüm ya da bir okul ya da bir almak istediğiniz bir eğitim mi var? Sürpriz bir şekilde gerçekleşecek her şey. Bir anda bir eğitim almaya karar vereceksiniz. Amcanız mı, babanızın abisi mi, kardeşi mi, onunla anlaşamadığınız bir mesele var. Ama geri planda da amcanız boş durmuyor. Bakın sopa var elinde ve birçok nokta var etrafında. Amcanız bir şeyler düşünüyor sizinle ya da ailenizle ilgili. Yani görünüşte ya da çok iyi gibi mi gözüküyor size? Ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Başka planları var. Ama anlaşmak sizin için daha iyi. Bu beyefendiyle küsseniz, dargınsanız anlaşmak ilerisi için çok iyi. Bir paylaşım varsa, bir miras paylaşımı varsa bunda daha az üzüleceksiniz bu paylaşım sırasında. Yani aile içerisinde sıkıntılar daha az olacak. İlginç bir tanışma var. Yurt dışından birine aşık oluyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Ya da size aşık oluyorlar. Uzakta bu kişi. Ama uzun sürecek bir aşka imza atıyorsunuz. Duvar çıkmış. Bir karar mı verdiniz ya da bu kararınızdan caydınız mı sevgili Oğlak Burcu? Lütfen caymayın bu kararınızdan. Çünkü çok güzel bir karar almışsınız ya da etrafınızdakiler mi yine sizi caydırdı? Kendi kararınızı kendiniz alın bu hafta lütfen. Böyle çocukluk arkadaşınız mı, böyle gençlik yıllarınızda tanıdığınız biriyle bir araya geleceksiniz. Ama evinize geliyor bu kişi, hane içerisine geliyor. Gördüğünüzde çok sevineceksiniz bu kişiyi.
Eşinizin eğer evliyseniz maddi gelirinde bir artış söz konusu olabilir sevgili Oğlak Burcu. Bir terfi mi alacak, bir maaş zammı alacak ya da bir ikramiye mi alacak? Bu hafta ona seviniyorsunuz. Para için birilerine mi katlanıyorsunuz ya da yaptığınız işi sevmiyor musunuz sevgili Oğlak Burcu, ya da şu an birlikte yaşadığınız kişi ya da aynı evi paylaştığınız kişiyle para yüzünden mi birliktesiniz? Bu artık sizi çok fazla yıpratmaya başlamış. Örümcek çıkmış. Bakın o kötüdür. Depresyona işarettir. Aman dikkat. Bakın birilerine yardım edeceksiniz ya da yardım ediyorsunuz. Bir gruba mı, bir topluluğa mı ya da bir dernekte mi çalışıyorsunuz? Çok mutlu ediyor sizi insanlara yardım etmek, hizmet etmek. Bu haftada böyle bir yerde olacaksınız. İnsanların yarasını sarıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Bu da size huzur veriyor. Baş ağrısı ya da baş bölgenizle ilgili bir sağlık problemi sizi biraz zamanınızı alabilir. Biraz uğraştırabilir sizi. Bir niyetin varmış. Bu niyetinden vazgeçmiş gibisin. Olmayınca vazgeçmiş gibisin sevgili Oğlak. Bir para meselesi ya da bir maddi konuyla ilgili bir dilekmiş. Bazı ani para girişleri ve çıkışları olmuş. Ani dalgalanmalı, dalgalanmalar olmuş. Bir para meselesi var geçmişe ait. Sizin bilmediğiniz bir para. Bunu öğreneceksiniz bu hafta. Sizden saklanan bir para var sevgili Oğlak. Evet, teşekkür ediyorum efendim. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun. Kartınızı da seçelim sizin için. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç haftası kartınız. Evet. Anlaşmazlık ve fikir ayrılıklarından uzak duruyoruz bu hafta sevgili Oğlaklar. Tartışmalardan, uyumsuz kişilerden özellikle uzak durmamız gerekiyor. Çünkü çevrenizde bazı olumsuz enerjiye sahip kişilerle karşılaşabilirsiniz diyor ya da olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz.
Sizin uzlaşmanız ve böyle tartışmalara girmemeniz ya da böyle bir ortamda bulunmamanız hayrınıza olacaktır. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Kalp atmayı, kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Hoşça kalın, esen kalın efendim.